Attım, mektuplar yazdım. Bunların birçoğundan dönüş sağladım. Bu süre içerisinde bir salon, bir kütüphane, bir öğretmenler odası, bir müzik odası oluşturmaya çalışıyoruz. Perşembe günü de Almanya'da mezun ettiğim, lisede mezun ettiğim bir öğrenci 12 bilgisayar getirerek okulda bir bilgisayar salonu oluşturmaya çalışacağız inşallah. Rahmetli Burhan Mercan 26 Ağustos 1989'da göreve atandığım Cumhuriyet Lisesi'nde beni ilk karşılayan, Maraş'tan beni gönderirken de Feyzi Koçoğlu'na gönderdiler. Feyzi Koçoğlu da beni rahmetli Burhan Mercan'a emanet etti. Burhan Mercan rehber öğretmenim, müdür muavinim, sonra beni müdür muavini yapan, sonra benim müdür olmamı sağlayan insandır. Ben Burhan Mercan'ın, Nurettin Topçu'nun Anadolu sevdasında, Dündar Taşar'ın devlet terbiyesinde, Galip Erdem'in birlik ve beraberliğinde Muhsin Yazıcıoğlu'nun yüreğini görüyorum. Burhan Bey bir sedef değildi. Bir gümüş bir bakır değildi. O bir mercandı. Aramızdan ayrıldı. Rabbim taksiratını affetsin ve rahmet etsin. İleride adına bir okul yakışır. Teşekkür ederim.